Efendim üçüncü Havalimanı ile ilgili tartışmalar devam ediyor. Dün yine e, stüdyomuzda, Ankara stüdyomuzda konuğumuz e, Sayın Hüseyin Alan'dı, Jeoloji Mühendisleri Odası'nın Genel Başkanı. E, biliyorsunuz Jeoloji Mühendisleri Odası'nı hedef alan e, Bakan Elvan'ın, Ulaştırma Bakanı, Bakanı Elvan'ın bazı açıklamaları olmuştu. Bu açıklamalarda esasında itiraf niteliğinde bir şey de dile getirmişti Bakan Elvan. Biz oranın, o bölgenin bataklık olduğunu biliyoruz demişti. Dünkü sohbetimizde de bataklık üzerinden cümleler kuruldu. E, haklı olarak e, Çevre Mühendisleri Odası Genel Başkanı Baran Bozoğlu program sonrasında bizimle iletişime geçti ve e, burada dikkat etmemiz gereken bazı şeyler olduğunu dile getirdi. Şimdi telefon hattımız, hattımızda Çevre Mühendisleri Odası Genel Başkanı Sayın Baran Bozoğlu var. Sayın Bozoğlu, hoş geldiniz programımıza.
Hoş bulduk Umut Bey. İyi yayınlar diliyorum.
Efendim e, yazdığınız hani e, nottan sonra ben sizinle bir bağlantı kurmayı çok gerekli gördüm. Gerçi siz bugün bir basın toplantısı da yaptınız. Hem üçüncü Havalimanı hem iki bin on dördü değerlendirdiniz. Ama bu üçüncü Havalimanı tartışmaları ile ilgili e, hani bakanın bataklık olduğunu biliyorduk demesi biz bir itiraf olarak gördük ama e, siz bunu daha çok bir yaratılan algı olarak değerlendirdiniz. E, bataklık demek yanlış mı efendim? E, bataklık diye eleştirmek e, yanlış mı sizce? üçüncü Havalimanı projesini, bu tartışmaları.
Evet. E, bataklık olarak e, söylemek doğru bir ifade olmayacağını düşünüyoruz.
Hı hı.
E, eski Bakan Sayın Binali Yıldırım da bu projeyi yapmak için ihaleye çıkarken çukuru verdik, e, doksan milyar T L aldık gibi bir açıklama yapmıştı. Yani oradaki doğal alanı çukur olarak ifade etmişti. Şimdiki bakan da bataklık olarak ifade ediyor. Jeoloji Mühendisliği Odamızın yaptığı açıklama aslında zeminin uygun olmadığı yönde bir açıklamaydı. E, bunu direkt olarak bataklık olarak ifade etmek tamamını e, çok doğru olmayacaktır. Çünkü bu alan bizzat Çevre Şehircilik Bakanlığı, yani hükümete bağlı bir bakanlığın onayladığı ÇED raporunda şöyle ifade ediliyor.
Hı hı.
yüzde sekseni orman alanı, altı bin yüz yetmiş iki hektar arazi orman alanı, iki buçuk milyon ağaç var kendilerinin yazdığı, yetmiş tane sulak alan var, sekiz tane dere var. Şimdi burası dolayısıyla bir bataklık olarak e, basite indirgenebilecek bir bölge değil. Kendi içerisinde çok ciddi bir ekosistemi olan İstanbul'un Trakya bölgesinin su kaynaklarını barındıran bir bölge.
Hı hı.
E, zemine uygun değil. Bu konu kesinlikle gerçekliği olan bir konu. Ama burası da bataklık olarak adlandırılıp sanki e, toplumdan ya burası nasılsa bataklık, buraya havalimanından başka bir şey yapılmaz gibi bir algı yaratılmaya çalışıldığını görüyoruz.
Aha.
Sayın Elvan da bunu bu şekilde değerlendirdi ne yazık ki. E, bugün e, bu ülkede denizin üzerine bile havalimanı yapılması e, projeleri gündeme geliyor. Giresun'daki havalimanı da böyle bir projeydi. Elbette bataklığın üzerine de maliyeti çok yüksek bir şekilde çeşitli yapılar e, yapılmaya çalışılabilir. Ama burada asıl olan şey e, Türkiye'nin çevresinin ve doğasının zarar göreceğidir. Seçilen yerin yanlış, yanlış bir yer olduğu yönündedir. iki bin dokuz yılındaki e, belediye meclisinin ortak verdiği kararda da zaten çevre düzeni planında böyle bir havalimanı görülmemekteydi. Bu havalimanı projesini yeni bir şekilde e, plana eklemiş oldular.
Peki.
Bu, bu nedenle biz bu bölgede böyle bir e, havalimanı projesinin yapılmamasını, yapılmaması gerekçesi olarak da ekosistemin <coughs> ve çevrenin zarar göreceği gerekçesiyle yapılmaması gerektiğini düşünüyoruz. O bölgede e, balıkların da yetiştiği Kulakçayırı Gölü'nde balıkçıların da balık tuttuğunu biliyoruz. Aha. O alanın doğal bir alan olduğunu biliyoruz. Bu projenin yapılmasıyla beraber geçtiğimiz aylarda e, üçüncü havalimanı nedeniyle, üçüncü köprü nedeniyle şehre gelen e, yaban domuzlarının daha da fazla artacağını öngörüyoruz. Çünkü orası doğal bir yaşam alanı.
Evet. E, peki Sayın Bozoğlu, hani basit indirgeme olur dediniz, çok haklı olarak zaten kendi ÇED raporunda bile yüzde sekseni ormanlık arazi, ağaçlardan bahsediyor. Yani tamam bataklık değil. E, bu projeden vazgeçilebilir mi? Yani zararın neresinden dönsek kârdır deyip, örneğin daha önce Çorlu Silivri taraflarında bir başka e, daha hali hazırda var olan e, bir havaalanının büyütülmesi söz konusuydu iki bin dokuzda. E, vazgeçilebilir mi sizce hala?
Şimdi biz, biz mühendisler olarak hiç kuşkusuz Türkiye'de havalimanı yapılması gerektiğini düşünüyoruz. Havalimanlarını destekliyoruz. Yatırım projelerinin çevreye hassas bir şekilde gerçekleşecek biçimde olmasını istiyoruz. Bunlara karşı değiliz. Ama seçilen yer tamamen yanlış bir yer. Ee, Silivri bölgesi iki bin dokuz yılında bilim insanlarının da ortak çalışmaları sonucunda oluşturulan planda Silivri bölgesinde yapılması öngörülüyordu bir hava, havalimanının. Bu bölge birden karşımıza çıktı. Şimdi buradaki üçüncü havalimanı bölgesindeki sıkıntının iki boyutu var. Birisi çevresel boyut, diğeri de ekonomik boyut. Hı hı. Çevresel boyutunu zaten açıkladık. Ciddi bir doğa katliamı olacak. Ama öte yandan e, burada yine kamunun cebinden çıkacak ciddi bir gider var. iki bin on dört yılının biz bugün e, çevre karnesi açıklarken de üçüncü havalimanı ile ilgili önemli gelişmeleri de aktardık. Bunlardan en önemlisi Ocak ayında alınan acele kamulaştırma kararıydı. Örneğin Ağaçlı köyündeki vatandaşlar tahliye edilecek. Oradaki köylülerin e, yaşam alanları boşaltılacak. Maden tesisleri var o bölge içerisinde. Onların da yine lisansları iptal edilecek. Onların e, giderleri de yine Türkiye'deki vatandaşların cebinden, vatandaşların parasıyla karşılanacak. Dolayısıyla hani ciddi bir mali gideri olan bir proje olduğunu görüyoruz. Yani e, çok da hani e, karlı bir iş olmadığını görüyoruz.
Evet.
Bunun yanında şu da var. Şimdi burada e, projenin detayları da sürekli değişiyor. Bakın şimdi bataklık dediler, başka bir yaklaşım var. İşte kullanılacak hafriyatı başka miktarda olduğunu söylüyor. Yani projenin detaylarını kimse bilmiyor şu anda. Yani nasıl bir bataklığı nasıl engelleyeceksiniz, ne gibi yöntemler uygulayacaksınız, buna dair hiçbir bilgi bulamıyorsunuz. ÇED raporu hazırladılar. E şimdi başka bir proje karşımıza çıkıyor. Bunun ÇED raporu yok. Yani tam bir keşmekeş, tam bir kargaşa. O zaten ihale alan firmaların da bu konuda pişmanlıklar yaşadığında geçtiğimiz günlerde basında yer almıştı zaten.
Bu nedenle ekonomik olarak da Türkiye'yi zafiyete uğratacak, çevresel anlamda Türkiye'yi zafiyete uğratacak bir proje olduğu için biz o projenin yapılmasını doğru bulmuyoruz. Silivri veya başka bir bölgede buna dair çalışma yapılabilir. Ben bir konu daha eklemek istiyorum Umut Bey izninizle.
Buyurun.
Belki hatırlar değerli izleyiciler, siz de belki hatırlarsınız. Bu projenin çevresel etki değerlendirme e, olumlu kararının yürütmesi durdurulduğu zaman T A V Holding'in başkanı açıklama yaptı. Biz şimdi hemen Atatürk Havalimanı'nı büyütme çalışmaları projesine başlıyoruz diye.
Aha.
Madem büyütebiliyordunuz, madem böyle bir çalışma yapabiliyordunuz, neden üçüncü bir havalimanı yaptınız? Bunun tek bir anlamı var. Ee, inşaat sektörü ve rant, başka bir şey değil. Ee, Türkiye için, e, Türkiye'de yaşayan insanlar için çok da yararlı bir proje olmadığını hepimiz görüyoruz.
Peki. Anlıyorum ki e, astarı yüzünü geçecek, özellikle ekonomik boyutuyla önümüzdeki süreçte yeni yeni maliyetler çıkacak ve tabii biz yine detaylarını göremeyeceğiz, bilemeyeceğiz ama tartışmaya devam edeceğiz. Sayın Bozoğlu, çok teşekkür ediyorum. Katılıp katkıda bulundunuz.
Ben çok teşekkür ederim. Çok sağ olun Umut Bey, hassasiyetiniz için iyi yayınlar diliyorum.
Eksik olmayın. Çok teşekkür ederim. Çalışmalarınızda başarılar diliyorum. Evet, önemli bir konuydu. Üçüncü Havalimanı tartışmalarında konunun bir bataklık olarak algılanması, dillendirilmesi ya da konuşulması bunun yanlışlığına e, dem vurdu. Çevre Mühendisleri Odası Genel Başkanı Baran Bozoğlu ve e, basite indirgeme, indirgememek gerekiyor dedi. Günün gelişmeleriyle devam ediyoruz efendim. Akşam gazetesinde yüz yetmiş